Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir pazar günü diliyorum herkese. Evet, Akbük'ün Gülkent engelsiz plajına yürüme mesafesinde, ana yola 100, denize 250 metre mesafede genç mühendisler, pardon genç madenciler. Genç Madenciler sitesindeyiz. Burası zamanında jeoloji mühendislerinin yapmış olduğu bir kooperatif arkadaşlar. İnşaat kalitesi gayet güzel. Hatta buralar yapılırken site sakini bir abimizden, o da inşaat mühendisiymiş. O da madenci. Buradan emekli. Ona sordum, biraz bilgiler aldım. Zamanında burası yapılırken hatta ODTÜ mezunu bir karı kocaya burada mühendise inşaat yetkisi verilmiş. Kendilerine de hatta bir tane ev verilmiş onun iş karşılığında, bütün inşaatın başında olup takip etmesi için. Sitemiz 30 yıllık arkadaşlar. 4 etaptan oluşuyor. Bizim olduğumuz etapta 24 tane bitişik nizam villa var. 5 dönüm arazi içinde. Evet, evimin fiyatı arkadaşlar 6 milyon 250 bin lira. 4+1 dubleks villa diyelim arkadaşlar. Çünkü burada villa diye geçiyor bunlar. 5+1 miydi? Doğru, 5+1, evet. Çünkü oynamalar var, kapatmalar var, büyütmeler var. Doğru, evimiz 5+1 eşyalı olarak geliyor arkadaşlar. Az da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Evet, bu konumda, bu fiyatta bütçenize uygunsa lütfen izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, konum muazzam. Site çok güzel. Ormanın içindeyiz resmen arkadaşlar. Özçelik sitesinin hemen altındayız. Ana yola ilk parseldeki site arkadaşlar. Özel güvenlikli, bize ait kafeteryamız var, kantinimiz var, marketimiz var. Marketin altında sığınak var arkadaşlar. Güvenliğimiz var. Elektrikli garaj kapısından girip çıkıyoruz. Piknik alanları var. Hemen arkamızda şurada basketbol sahamız var arkadaşlar. Bakın, gençler için çok ideal. Burada güzel bir basketbol sahası var. Ender abi şöyle biraz hızlı o tarafa doğru gidiver. Göster sana zahmet. Oradan da hemen böyle bir çocuk parkını sol tarafımızda gösterelim. Çünkü uzun bir video olmasın. Bu tarafta da böyle çocuk parkımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın oralarda hep böyle piknik masaları var. Yani ulu ulu çamların içinde bir site.
Konum muazzam. Bakın şurada da bir sürü piknik masaları mevcut. Çok güzel düşünmüşler. Evimiz de hemen burası. Böyle bahçeli bir evle uğraşayım diyorsanız arkadaşlar, yavaş yavaş yaparım. Bahçemle uğraşayım. Tam bir emekli evi. Evet, site de güzel oturmuş köklü sitelerden bir tanesi. Ana girişimiz hemen böyle. İsterseniz yan komşuyla kendi sınırlarınızı tel çitle çekip çevirebiliyorsunuz. Bizim girişimizdeki sınır hemen burası arkadaşlar. Çeşmemiz bize ait. Bu taraftan da şöyle şimdi devam ediyor. İstersen bir bahçe turu yapalım Ender abi. Güzel böyle palmiye ağaçlarımız var. Meyve ağaçlarımız var. Limon, portakal, tam yetişkin böyle zeytin ağaçlarımız. Şurada çok güzel şöyle bakın böyle bir bahçe alanımız var. U şeklinde. Gel abi böyle devam edelim. Bunlar ne ya böyle çimen değil ama çok değişik bir bitki. Güzel de kapatmış. Yenmiyor değil mi abi bunlar? Yeniyor mu bunlar? Gerçek mi? Bunlar yeniyor mu şimdi? Ha, çiçekleri böyle ekşi bir şey. Evet abi, aydınlar çünkü bunları çok iyi biliyorlar. Ot ne diyelim böyle ot mühendisleri gibi böyle acayip ekspertler bu otlarla alakalı. Onun için hepsi böyle 100-105 yaşına kadar yaşıyor maşallah. Allah uzun ömür versin. Evet, bahçemiz buraya kadar geldik. Burada da sınırımız arkadaşlar. Dediğim gibi isteğinize bağlı. Tel çitlerinizi çekip hatta çim çitleri tamamen özel bir şekilde bahçenizi içeri alabilirsiniz. Burası bizim terasımız. Çift cephe. İki tane balkonumuz var arkadaşlar. Teras balkon. Giriş katta. Burası salondan çıkılan, öbür tarafta da diğer girişten olan balkonumuz var. Şimdi böyle devam edelim. Burada da güzel bakın bir bahçe suyumuz da var. Bu mandalina sanırım değil mi? Portakal gibi. Bir tane portakal kalmış. Washington belli. Evet, çok güzel. Bahçesi harika. Evimizde tabii ki ekstra ev sahiplerimiz bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Banyolar yenilenmiş, odalar büyütülmüş falan filan. Şimdi burada şöyle bir yer var. Duş gibi bir alan. Hatta duş da diyebiliriz. Bahçede işiniz bittikten sonra burada böyle hızlı bir şekilde kendinizi temizleyebilirsiniz. Burada güzel böyle bir yeşil alana bakan, üstü ahşap lambiriyle çevrilmiş güzel bir pergolemiz mevcut. Hemen buradan içeriye doğru girişimizi yapalım. Evimizin içinde halılar yok. Ayaklarımız da temiz abi, gel. Girişimizi yapalım şöyle. Şimdi açık mutfak bir salonumuz var. Kış modunda olduğu için tabii ki biraz böyle hani düzensiz görünebilir. Kusura bakmayın. Onları artık alanlar yerleştirecek. Açık mutfak, salon. Mutfağımızı şöyle bir istersen Ender abi şöyle bir giriş yap. Mutfağı göster. Ada tezgahlı. Gayet güzel. İki tane çekyat tarzında burada bir koltuk takımı var.
Böyle git abi. Şöyle git. Geri dön şimdi. Şu merdiven altını göstermek istiyorum çünkü de. Heh, burayı. Burası da bakın çok güzel değerlendirilmiş. Çekmecemiz, dolabımız. Burada da böyle mutfağa ekstra ilaveler güzel bir şekilde yapılmış. Hemen buradan terasımıza çıkalım. O biraz önce gösterdiğim. Televizyonumuz mevcut. Bu arada da bütün evimizde PVC'ler eski değil, elden geçmiş belli. Ve her yerde de şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar elektrikli panjurlarımız standart. Burası da arkaya çıkış yaptığımız az önce gösterdiğim güzel balkon alanımız gayet ferah. 6 kişilik güzel Holiday'in, Siesta'nın pardon, plastik masa sandalye takım var. Burada da böyle çok güzel bir barbekü alanınız var. Bakın böyle ahşapla kapatmışlar ama gayet şık. Altta böyle odunlu kömürlüğü hepsi var. Buraya böyle bir buzdolabı da yerleştirilmiş. Gene ahşap lambiri pergolemiz mevcut. Evet. Buradan devam edelim. Ender abi ben kapıyı kapattığımda hem burada bir vestiyerimiz var. Aynı zamanda burada da bir tane WC'miz var. Oraya duşta konulmuş ıslak zemin. Ufak bir yer ama oradaki kilim tarzında bir şey kaldırdığınızda ıslak zemin, oradaki duştan da acil durumlarda faydalanabilirsiniz. Kapının arkasını ben şöyle yapayım abi. Aynen. İşte kapılar eskiden nasılmış bakın böyle hep el yapımı ahşap kapılar kaliteli. Şimdikiler Amerikan panel. İşte maçtan sonra sinirlenip kapıya yumruk attı mı gençler öbür taraftan eli çıkıyor yeni kapılarda. Evet Ender abicim seni bu tarafa alayım. Şimdi buradaki birinci kattayız. İlk çift kişilik yatak odamızı şöyle bir tanıt sana zahmet. Arçelik klimamız mevcut. Gene elektrikli panjurlar burada da var. Hep böyle ahşap güzel işte komodinler, tuvalet masası vesaire var. İşinize yarayacaklar kalır, yaramayacakları atabilirsiniz. Burada çok güzel yapılı evler de var arkadaşlar. Yani 7,5-8 milyona kadar çıkıyor ama inanılmaz yani 2-3 milyon lira masraf yapmışlar. Müthiş evler var. Evet. Devam et abi. Burası da çift kişilik bir yatak odam. İki tane tekli yatak konulmuş arkadaşlar buraya. Gömme gardırobu var. Şöyle. Gene Arçelik klimamız burada da mevcut. Gayet güzel. Hemen buradan da şöyle bir balkona çıkışımız var. Buranın panjuru, elektrikli panjuru sıkıştı kapı tarafındaki, diğerinde değil. Burada da böyle ön cepheye bakan güzel bir balkonu var bu evimizin. Ender abi her yere <laughs> takılıp takılıp duruyorsun. <laughs> Evet.
Gir abicim şimdi şuradan. Burası ekstra. Normalde balkonmuş arkadaşlar. Ama kapatılmış. Ahşap böyle lambiri tavan ve yanlarını da böyle lambiriyle giydirince ızgara şeklinde çok güzel bir atmosfer oluşmuş burada. Bir oturma odası yapmışlar. Çekyatımız var burada ve 4 tane tekli berjer, televizyonumuz, kaloriferimiz falan burada mevcut. Bakın gayet güzel. Hoş bir alan. Ferah, hemen yeşil alana bakıyor. Yani böyle klostrofobik bir yer değil. Ve çok da güzel olmuş. Bence burada güzel vakit geçirilir. Burada yapılmış, zamanında yapılmış belli. Standart değil, standarttaki bir banyo değil burası. 110'luk büyük bir duşakabin. Çamaşır makinemiz burada. Hilton lavabomuz burada arkadaşlar. Ve gömme rezervuarlı WC'miz, termosifonumuz, aynı zamanda havluluk dolabımız da yerleştirilmiş. Merdivenlerimizde güzel mermerler giydirilmiş. Şimdi birinci katta 3 tane yatak odası tanıttık. Önce şurayı bir göster Ender abi. Burası maksimum 1.60 boyunda olanlar için ideal. Çocuklar için gayet ideal. Kapısı biraz alçak arkadaşlar, teras olduğu için. İşte dediğim o 7,5-8 milyonluk evlerde burayı yükseltmişler. Ekstra şeyler yapmışlar ama tabii ihtiyaç meselesi. Yoksa çocuklar burada yatar derseniz kliması da mevcut çünkü kullanabilirsiniz. Hemen burada da bir aynı o şekilde bir oda var. Burası bir tık daha ufak. Tek kişilik yatak var orada da arkadaşlar. Oranın da kliması mevcut. Evet. Buradan da terasımıza çıkalım. Güzel bir teras alanımız var. Yarın bir gün yedek su deposu yaparsanız bakın burada altyapısı var. Varmış herhalde. Bir şeyler olmuş sanırım, çıkartmışlar. İki tane şezlongumuz var burada arkadaşlar. Güzel bir pergole gene burada mevcut. Ve deniz de buradan gayet güzel görünüyor. Aslında şu çam tabii ki olsun. Ama olmasa çok güzel deniz manzarası var bu terastan. Evet. Güzel bir site arkadaşlar. Konum çok iyi. Çarşıya, pazara, kurumsal marketlere, sahile yürüme mesafesinde. Kafeteryası var. Ondan sonra marketi var. Böyle site sakinleriyle ne ait işte tavlaydı, okeydi vesaire, onlarla uğraşmak istiyorsanız, vakit geçirmek istiyorsanız o da var. Aidatlarımız 1000 lira arkadaşlar. Evet, 6 250. Telefonum 724, arayabilirsiniz. Köşede yazıyor. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.